Sinemaharitaları.com gururla sunar. Canlar, ne haber? En bariz noktadan başlayalım. Bu bir film değil. Çok uzun bir reklam filmi. Sanırım bu konuda bana çok itiraz edeniniz olmaz. Filmin çıkış amacı da buydu. Eskiden beri filmler reklam sahası olarak kullanılmıştır. Bunda bir sakınca yok. Sonuçta her film gişeden kesin olarak kâra geçemiyor. O yüzden abartılmadığı sürece filmlerin bazı alanlarına reklam konulabilir. Ama buradaki durum bu değil. Burada ortada olan bir film ve filmin belli dakikalarında reklam var gibi bir durum yok. Burada doğrudan bir reklam filminin iki taraftan gerdirilip 2 saate uzatılması durumu var. Yani eskiden filmlerde reklam olurken şu an reklam yapabilmek için film çıkıyor. Bu türün ilk örneği ne yazık ki bu film değil. Daha önce Lego filmlerinde de benzer bir süreç görmüştük. Zaten bu film endüstriyel anlamda Lego'nun çakması. Neredeyse batmak üzere olan Lego'nun Lego filmleriyle beraber yeniden satışlarını artırması Mattel'i de etkiledi ve film bu maksatla çıktı. Üstelik zaten baştan sona reklam olan filmde bile ekstra reklam öğeleri konulmuş. Dakika 54'teki araba sekansı gibi ya da 1. saat 5. dakikada yer alan Barbie kıyafetlerin tek tek tanıtılması. Artık bence sınırı fazla aşan kısımlardı. Oralar bana reklam çarpı reklam, yani reklamın karesi gibi hissettirdiği için iki kat fazla irite oldum. Bu kadar büyük bir reklamı ilgi çekici hale getirmek için başka araçlara ihtiyaç vardır. Bu araçlara genelde propaganda deriz. Mesela siyasetçiler pek çok farklı propaganda yaparak temelde kendi reklamlarını yaparlar. Bu filmde propaganda malzemesi olarak feminizmi kullanmış. Aranızda bu filmin asıl amacının kadın hakları, eğitimde ya da meslek hayatında fırsat eşitliği gibi konular olduğunu düşünen küçük kızlar var. O genç izleyicilerime üzülerek acı gerçeği söylemem lazım. Maalesef senin hayatında yaşadığın zorluklar, filmi çekenden tutun da filmde oynayan kişilere kadar hiç kimsenin umurunda değil. Evet, gerçek bu. Sen feminizmi temsil ettiğini, kadın hakları için uğraştığını, genç kızlara ilham olduğunu iddia ettikleri bu filmi çeken kimsenin umurunda değilsin. Sadece sana dümdüz 2 saatlik bir reklamı kendi rızanla izletemeyecekleri için kadın haklarını bir rıza üretme aracı olarak kullandılar, o kadar. Gerçekten aranızda filmin değindiği politik meselelere katkısı olduğunu düşünen biri var mı bilmiyorum ama varsa o arkadaşa şunu söylemek istiyorum. Gözünüzü kapatıp filmi hatırlayın. Filmde Barbie ürünlerinin reklamı yapılmayan ya da kamu spotu tarzı sosyal mesajlar verilmeyen tek bir sahne var mıydı? Evet, doğru bildiniz, yok. Her sahne istisnasız ya reklam ya da o reklamı gizlemeye çalışan son derece sığ politik mesajlar. Filmin bir diğer eksisi de yer yer kendini çok ciddiye alıp yer yer aşırı fazla çocukça sahne eklenmesiydi. Bu durum filmin kimlik bulmasını engelliyor bana kalırsa. Belirli bir karakteri yok. Herkesi memnun etmeye çalışıp hiç kimseyi memnun edemeyen bir çorba gibi.
Mesela dakika 50'den sonra yer alan kovalamaca sahneleri, çizgi filmlerden aşina olduğumuz ciddiyetten son derece uzak troll sahnelerdi. Filmin tüm teması böyle ilerlese laf etmezdim. Derdim ki film kendini ciddiye almıyor nasıl olsa. Ama iş kapanış kısmına geldi mi bu sefer kendini aşırı ciddiye alan bir film görüyoruz. Kendini o kadar ciddiye alıyor ki yaptığını zannettiği zırvalık tespitlerin gerçek olduğunu düşünüp sözde getirdiği eleştirilere kadınların hayatlarına dokunabileceklerine inanıyor. Kapitalizm denince akla gelen ilk firmalardan biri olan Mattel'in film içindeki kapitalizm eleştirileri ne kadar samimi ise feminizm mesajları da o derece samimi. Filmde iyi göndermeler var. Mesela filmin başlangıcı 2001 bir uzay destanından esinlenilmiş ya da dakika 22'de yer alan Matrix göndermesi gibi detaylar cidden keyifliydi. Ancak en nihayetinde ne konu olarak ne de entelektüel derinlik olarak bir yere bağlanmadı. O zaman neden o sahneler vardı diye sormadan edemiyorum. Matrix göndermesi olan her filmi iyi sayamayacağımız gibi göndermeler ne kadar kaliteli olursa olsun tek başlarına maalesef filmin kalitesini iyi etkilemezler. Göndermeleri kadayıfın üzerindeki kaymak gibi düşünebilirsiniz. Kadayıf varsa kaymak tatlıyı daha da güzelleştirir. Ancak hiçbir zaman önünüze kaymak koyup kaşık kaşık yemezsiniz. Göndermeler de böyledir işte. Tek başlarına gitmez. Onlar yan unsurdur. Gelelim filmde en çok takdir ettiğim kısma. Canlar, bu bir yetişkin filmi. Sanırsam 13 yaş altının filme alınması komple yasaktı. Peki bunu niye takdir ediyorum hemen anlatayım. Sonic incelemelerimi ya da Mario incelememi izleyen arkadaşlar hatırlayacaklardır ki orada ben hep şundan şikayet ediyordum. Ya abi Sonic'i zamanında deli gibi oynayıp baş tacı yapan tayfa şu an en az 30 yaşında ve sen gidip bunun ekmeğini yemek istiyorsan bir çocuk değil yetişkin filmi yapman lazım. Çünkü kütlenin büyüdüğünün artık farkında olman lazım. İşte Barbie filmi bunun farkına varmış. Evet, şu anda Barbie oynayan sayısız çocuk var ama şu ana kadar Barbie oynayan herkesin ortalama yaşını hesaplarsak tam bilemiyorum ama herhalde rakam 25'in üstünde çıkar. Gelelim filmin içerdiği politik mesajlara ve şişman Barbie'lere. Canlar, Barbie uzun yıllar piyasada kaldıktan sonra her şey gibi Social Justice Warrior rüzgarından o da etkilendi. Ve Barbie çocukları kötü etkileyen bir oyuncak, insanlara güzellik algısını zayıflık üzerine kuruyor, sıfır beden olma baskısı yaratıyor, küçük çocuklar onunla büyürse onun gibi olamamak onları üzüyor gibisinden sayısız argüman öne sürüldü. Her ne kadar zayıf kızların güzel olduğu algısının tek sebebi Barbie oyuncakları olmasa da ben o dönem bu eleştirilere hak vermiştim.
Firmasının buna olan cevabı ise şişman Barbie'leri piyasaya sürmesi oldu. Bakın, normal kilolu Barbie'leri değil, şişman Barbie'leri. Sonra beden olumlama furyasıyla beraber SJW'ler bu işin peşini bıraktı. Onlar kendilerince istediklerini almışlardı. Ama o dönem SJW'lere göre çok daha makul, çok daha akıllı insanlar da haliyle şunu dediler. Oğlum biz çocuklara sıfır bedenin normal diye aşılanmasına karşı çıktık. Ama şimdi şişmanlar da normalleştiriliyor. Sıfır beden nasıl sağlıksızsa bu da sağlıksız falan dediler. Ama SJW'ler kadar organize bir şekilde çığıramadıkları için onları takan olmadı tabii. Bu olayı uzun uzun anlattım çünkü entelektüel bir zemine dayanmayan tüm sosyal hareketlerin baştaki amaç her ne kadar iyi olursa olsun ne kadar kötü sonuçlar verdiğini göstermek istedim. Son zamanlarda bildiğiniz gibi bir moda var sinema sektöründe. Eğer filmde feminist mesajlar yer alıyorsa filmin yönetmeninin erkek düşmanı bir kadın olmasını sağlıyorlar. O da filmde kadınlara her konuda mağdur olan, hayatın her alanında erkeklere göre 5-0 geride başlıyormuş gibi gösterirken erkek olmayı dünyanın en kolay şeyiymiş gibi, sanki erkek olmak hayatta başarılı olmak için tek başına yetiyormuş gibi gösteriyorlar. Bu filmde bundan nasibini almış haliyle. Bu tarz filmlerin toplumsal cinsiyet eşitsizliğine en ufak olumlu anlamda katkı sağlayamamasının sebebi bu aslında. Sadece kadınların sorunlarının dile getirilmesi ve gerçekten anormal derecede büyük erkek sorunlarının lafının bile geçmemesi. Erkeklerin ne sorunu var ki ya diyen aptal bir SJW'yseniz iyi dinleyin. Birebir aynı suçu işleyen erkekler kadınların %63'ü kadar fazla ceza alıyor. Hem maddi cezalarda böyle hem de hapis cezalarında. İnanmayanlar hemen yan sekmeden ChatGPT'yi ya da Google'ı açıp söylediğimi teyit edebilirler. Hatta bir iki rapor örneği de vereyim. United States Sentencing Commission'ın 2017 raporu. Benzer suç ve geçmiş koşullar altında erkeklerin kadınlara kıyasla ortalama %63 daha uzun hapis cezası aldığını delilleriyle birlikte ortaya koymuş. Hatta buna literatürde Gender Gap in Sentencing deniyor. Türkçe sanırım cezalandırmada cinsiyet farkı olarak çevirebiliriz. Bakın bu sadece tek bir örnek. Evet, toplum kadını anne olmak için baskılıyor. Bu doğru ama aynı toplum eğer karından düşük ücret kazanırsan erkeklerin erkek bile sayılmayacağı konusunda baskılıyor. Son 2 yılda Rusya-Ukrayna savaşında Birleşmiş Milletler raporuna göre yaklaşık 100 bin kişi öldü ve ölenlerin %99,9'u tahmin edin hangi cinsiyete mensup? Barbie gibi aptalca filmlere göre toplum sadece kadınları baskılıyor ancak gerçek hayatta baskılara dayanamadığı için intihar eden erkek sayısı kadınların 6 kat önünde.
Evsizlerin çoğu erkek çünkü hiçbir şeyi kalmayan bir kadına yardım etmeye daha meyilli toplum, hiçbir şeyi olmayan bir erkeğe yardım etmeye gerek yok. Zira bir erkeğin hiçbir şeyi yoksa toplumun geneline göre erkek bile değildir. İşin en kötüsü de şu. Kadınların filmlerde uğradıkları mağduriyetleri söyleme lüksleri var. Erkeklerin ise yok. Bu mağduriyetleri dile getirdiğim için bile yorumlarda kuduran SJW'leri göreceksiniz mesela. Kendi yaşadıkları sorunları anlatıp bunlar da sorun mu ya diye az önce saydığım sayısız mağduriyeti yok sayacaklar. Ama siz onların mağduriyetlerini aman diyeyim küçümsemeyin, yoksa yine ağzından köpükler saçan SJW'lerle muhatap olursunuz. Ha bu arada sınırsız nafaka gibi komple geri zekalılık içeren yasal ayrıcalıkları pas geçmek zorunda kaldım, konu çok dağılmasın diye haberiniz olsun. Yoksa ben de saydıklarımdan ibaret olmadığını biliyorum erkeklerin yaşadıkları mağduriyetlerin. Bu arada kesinlikle kadınların yaşadıkları mağduriyetleri küçümsediğim yok, yanlış anlaşılmasın. Ben sadece mevcut toplumsal ve kültürel yapımızın tek taraflı bir mağduriyet yaratmadığını, iki tarafında mağdur olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Filmde bazı akademik kitaplara da laf edilmiş, sanki yazarın yönetmenin haddini o kitapları okuyup anlamak, sonra ona laf edebilme kapasitesinde olmak. Cahillik cesareti diye bir şey var ha en nihayetinde. Filmin bir noktasında gerçek dünyaya giden Ken, oradan birkaç kitap alarak Barbie diyarında ataerkilliği yayıyor. Film onun bu uç seviyede Red Pill'ci hareketlerinin kökeninin Steven Goldberg'ün Why Men Rule kitabına dayandırıyor ki <laughs> alakası yok. Kitap zaten erkeklere gidin ataerkil olun demiyor. Kitap diyor ki dünyanın her köşesinde ve her çağda erkeklerin yönetimde olmasının tesadüf olmadığını söylüyor. Ona göre mesele kültürden çok biyoloji, testosteron gibi biyolojik faktörler erkeklerde rekabet ve agresyonu körüklüyor. Bu yüzden tarih boyunca liderlik, savaş ve iktidar denince hep erkekler ön plana çıkmış. Kültürler değişse de bu biyolojik temelin varlığı yüzünden ataerkilliğin bir gecede yok olması pek mümkün değil diyor. Ki bu doğru. Vücudunuzdaki testosteron seviyesinin miktarı sizi risk almaya daha meyilli yaptığını sayısız farklı deneyle kanıtlanan bir gerçek. Bu yüzden dünyanın en zengin insanları daima erkeklerden çıkıyor çünkü en uç seviyede riskleri almaya daha yatkınlar. Ama diğer bir yandan evsiz kalma seviyesinde fakirlerin de hemen hepsi erkeklerden çıkıyor. Çevrenizde 5 kere dükkan batırıp 6.yı açmaya çalışan bir enişte dayı örneği görebilirsiniz. Ama 5 kere dükkan batırıp 6.da şansını deneyen teyze, hala göremezsiniz. Kitap sadece bu araştırmaları bir araya getiren bir akademik çalışma. Ama aptal SJW'ler için gerçeğin bir önemi yok. Hatta onlar mümkünse bu düzenin devam etmesini ister. Çünkü bu sayede bu düzenden şahsi menfaat sağlayabilirler. Gelelim filmin sonundaki antidemokratik zafere. Barbie'ler yeniden uyandığında anayasayı değiştirmek için yaptıkları plan şu. Kendilerinin kendi kendilerine kavga etmelerini sağlayalım. Bu sırada biz oylama yaparız. Yani film sözde kadınlar için eşit hakları savunurken erkeklerin en temel demokratik haklarından mahrum etmeyi mantıklı bulduğu bir önerme yapmış ve demiş ki kadınların istekleri önemli, erkekler mümkünse oy bile kullanmasın.
Bunun ne kadar geri zekalıca bir durum olduğunu anlatmama gerek var mı bilmiyorum ama işte utanmadan koymuşlar bunu filme. Bu filme sanırım daha fazla vakit ayırmanın çok da bir anlamı yok. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. İyi ki varsınız ve çok seviliyorsunuz.